Selamlar, ben Goril ve bugün yine bir izin günümde sizlerle çizgi roman okuyacağım. Ve bu haftanın çizgi romanı da Chainsaw Man, yani Testere Adam. Ben bu seriyi zaten okumuştum. Ya daha doğrusu hani ilk ana hikayenin bittiği ilk yeri, ilk 10 ya da 11 cilt tam hatırlamıyorum. Orayı okumuştum ve benim için bitmişti zaten Chainsaw Man. Ve yani çok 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 da haz almıştım. İşte daha sonra animesi çıktı, animesini de izledim falan. Ama hani Türkçesi de basılınca gerekli şeyler tarafından iyi bir mazeret oldu. Hani sevdiğim şeyi bir kere daha okuyacağım, işte yorumlarımı video çekerim falan diye kendimi kandırıp Chainsaw Man'i bir kere daha okumaya kararı aldım. Ben bunu ilk okumaya başladığımdan beri şey çok ilgimi çekmişti. Hani çizimleri çok güzel. Yani güzel kötüden ziyade de hani bakınca ulan manga işte demeni çok engelleyen hakikaten nasıl adlandıracağımı bilmiyorum ama çok stilistik bir çizim tarzı var. Hani buradaki suratlar da hoş, anlatım tarzı falan filan da hoş, işte sayfaların akışı da hoş veya işte gri tonları, siyah tonları falan filan muazzam kullanılmış. Hakikaten çok hoş bir bağımsız çizgi roman gibi bir genel kümede durabilecek bir eser. Hani bir mangadan ziyade. Yani o zaten çok ilgimi çekmişti. Daha sonra konusu da çok basit. İşte bir çocuk var, çok büyük, hakikaten çok garibanlık içinde yaşamış. İşte babasından kalan bir borç var buna. İşte o yüzden ne kazansa sürekli o borcu ödemek için Yakuza'ya veriyor. İşte o yüzden çok kötü bir yerde yaşıyor. İşte zar zor yemek yiyor. İşte hiç kimseyle arkadaşlık kuramıyor. Hiçbir ahbabı yok. Hani sadece bir tane küçük tatlış mı tatlış bir tane iblis testere var. Pochita isimli. Sadece onunla var. O var hayatında. Onun dışında başka hiçbir şey yok hakikaten. Sürekli işte Pochita ile beraber ufak ufak iblisler kesiyorlar. İşte o borcu kapatmaya çalışıyorlar falan filan gibi bir durum var. Daha sonra bir şekilde bu Pochita ile bizim asıl çocuğumuz Denji birleşiyor. Ve işte Chainsaw Man'e dönüşüyor. Testere adama dönüşüyor ve işte devletin iblis avlayan bir örgüt varmış. O örgüte dahil oluyor ve ondan sonra da işte maceralar akıyor. Ve hani haliyle de hani konu çok basit. İşte örgüttekiler diyor ki işte şurada şurada böyle bir şey varmış, gidin onu kesin. İşte şurada böyle bir iblis varmış, gidin onu avlayın falan filan gibi ve hani neredeyse full aksiyon üstünde kurulu bir hikayesi var. İşte arka planda da hani Denji'nin hiçbir zaman hani doğru düzgün bir hayatı olmadığı için hani işte en büyük hayalleri işte reçelli ekmek yemek, boş ekmek yerine veya işte hani hiç arkadaşı, hiç tanıdığı kimse yokken, hiçbir sevgilisi olamamışken işte bir meme ellemek gibi ben hakikaten çok basit hedefleri olan <laughs> o yüzden hani hem hikayesi çok basit hem de bol aksiyon dolu. O yüzden sevmesi çok kolay bir şey dönüşüyor Chainsaw Man. Muazzam bir hikaye bence. Ki hani dediğim gibi ben ilk 11 cildini falan okudum. İlk o arkın bittiği şey yere kadar okudum. Orada en sonunda hikaye yükseliyor da bayağı. Hani o basitlikle beraber o yükselip işte biraz daha işin lore'unu falan filan büyütüp çok güzel bir yere getiriyorlar. Derken hakikaten muazzam bir hikaye. Çok iyi kurgulanmış, çok iyi planlanmış bir şeye dönüşüyor. Ben çok yoğun keyif alıyorum Chainsaw Man'den. Dediğim gibi hani işte ilk başta İngilizcesini okudum. Daha sonra işte animesini izledim. Şimdi Türkçesini de zaten okuyacağım. Ya bundan sonra çıkan her şeyini de alacağım. Kesinlikle öneriyorum ama ve lakin belki unutmuşumdur, belki atladığım bir şeyler vardır diyerekten okuyayım. Ondan sonra da yorumlarımı paylaşacağım sizlerle.
Evet, Chainsaw Man'i tekrardan okuduğumda hani yine anlatamayacağım bir şekilde ilk başta çizimlerine çok fena tav oldum. Hani muazzam bir çizgi roman. <laughs> Hani onu geçiyorum. Bunu tekrar tekrar söylemekten, hani göstermekten başka nasıl yapabilirim onu bilmiyorum. Yoksa hakikaten suratınıza sokmayı çok isterdim ama muhteşem çizilmiş bir çizgi roman Chainsaw Man her şeyden önce. Ama ve lakin asıl güzelliği hakikaten böyle çok sıkı Avrupa çizgi romanıymışçasına böyle tonlamalarını çok iyi kullanıyor. Çizgilerini çok iyi kullanıyor. O hani Japon verimliliğiyle Avrupa stilistliğini çok güzel bir noktada birleştirmiş duruyor. Yani bunu da yaparken özellikle de hani şeyin çok farkında. Okey, yani renk kullanmıyoruz biliyorum ama ve lakin hani bu gri tonlarını çok hakim bir şekilde kullanmamız için hani sadece siyah, beyaz ya da gri olarak gibi değil de işte siyahın tonları, grilerin tonlarını kullanaraktan, ki bunu yaparken de yani çok siyah kullanmamaya çok dikkat ederekten çok stilistik bir çizim tarzına sahip oluyor. Bunu dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum ama benim için Chainsaw Man'i en çok öne çıkaran şey buydu. Bir diğer standart yüksek çizgi romanlara benzettiğim şey de panelleme anlayışı. Bunu yaparken tekrardan yine Chainsaw Man şunu yapıyor. Benim uzun zamandır hatta herhalde hiçbir mangada görmediğim şekilde işte tek bir görseli veya tek bir sekansı birkaç panele bölerekten hani o zaman geçişini de okuyucuyla beraber yapılmasını sağlıyor. Yani o okuyucunun okuma hızını da çizer, mangaka kendi belleyecek şekilde yapıyor. Ki bunu mangalar normalde yapmaz. Özellikle daha doğrusu hani eski nesil diyebileceğim mangalar bunu pek yapmaz. Çünkü bu biraz yanlış bir çıkarım olabilir, kusuruma bakmayın ama hani mangalarda çok şöyle bir şey vardır. Bu çizimlerde de hikayelerde de böyledir bence anlatırken. Hani başı belli, sonu belli. Bu bir sekansta da olabilir, hikayenin tamamında da olabilir. Başı belli, sonu belli, ortayı doldurursun zaten ne olmuş olabilir gibi bir anlayış var açıkçası mangalarda. Ama ve lakin bu yeni nesil mangakalarda bunu kıran, yani biz çizgi romanda okuduk, biz daha bir şeyler yapmayı daha biliyoruz. Hani olay sadece çizmekte değil de anlatırken, hani okuyucuya o görselleri sunarken yaptığımız tüm o ufak hareketlerin her birinin bir değeri var. Anlayışına sahip bir çizgi roman. Yeni nesil çizgi romanları gibi bunu yapıyor. Yeni nesil mangaları bunu yapıyor. Chainsaw Man de bunların zaten öne çıkanlarından bir tanesi. Aynı zamanda da bir şekilde dediğim gibi bütün karakterleri de asıl karakterin bu kadar boş, bu kadar hani cibiliyetsiz olmasıyla beraber çok basit bir şekilde hikaye iliştirilmiş yan karakterleri de hani onlar hakkında çok fazla bir şey duymasak, bilmesek de sadece o tavırlarından dolayı o yan karakterleri de inanılmaz sevebilmemizi sağlıyor hikaye. Bunu nasıl yaptığından çok emin değilim ama muazzam bir şekilde yapıyor. O yüzden hani hem çizgileriyle hem karakterleriyle hem de hikayenin basitliğiyle çok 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 güzel akan bir kitap olmuş. İlk cilde dair tek sıkıntım şu. <laughs> Çok erken bir yerde bitiyor. Çok bir yerde hani sıkı bir yarası iblisle savaş olacakken tam onun başladığı yerde kesilmesiyle ufak bir derdim var. <laughs> Ama da yapacak bir şey yok. Cildi o şekilde yapmışlar.
Muazzam bir çizgi roman, muazzam bir manga Chainsaw Man kesinlikle öneriyorum. Umarım Türkçesi çıkmışken herkes almıştır veya alacaktır diyorum ve bir başka izin günümde görüşürüz.